seksen dört yılında Siirt ilinde ilk pusuyu kurdular Eruh yolunda. Mehmet'imin türküsü alem dilinde. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Okullar, camiler yanmış, yıkılmış. Üç günlük bebeğe kurşun sıkılmış. Analar hep yasta, boynu bükülmüş. Asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Yakılan köyleri anlatır biri. Dili dolaşıyor, benzi sapsarı. Gidenler, gidenler bir daha dönmüyor geri. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Suriye, Beka dolaşıp durdun. Çoluğu çocuğu ölüme sürdün. Birinci dersini Kenya'da gördün. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Gözün aydın olsun, yurda hoş geldin. On beş yıl bekledik, niye geç kaldın? Sürdüğün saltanat bitmez mi sandın? Asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Fırsat verilirse hizmet edecek. Çoban olup dağda davar güdecek. Bir yolunu bulsa, bir yolunu bulsa Şam'a gidecek. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Bu rezil, bu rezil yüzünden ne canlar yandı. Otuz bin can gitti, ocaklar söndü. Annem de Türk dedi, kıbleye döndü. Asın, asın bu melunu, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Suriye, İran, Irak destek olmasın. Avrupa bu işe köstek olmasın. Gerek yok. Gözlemci falan gelmesin. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın.
Pişmanlık yasası çıksın. Pişmanlık yasası çıksın ne demek? Bunun Türkçesi katile af demek. Abesle iştigal. Resmen halt yemek. Asın. Asın bu katili. Nefes almasın şehidimin kanı. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Yerin yurdun belli. Rahat olsunlar. Adresin İmralı böyle bilsinler. Dağdaki itlerin gelip alsınlar. Asın. Asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Avukatlar gelip gelip gitsinler. İmralı havası alıp gitsinler. Savunmana delil bulup gitsinler. Asın. Asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Yetmiş avukata ne gerek vardı? Dangalos, dallama gelse yeterdi. E üçü bir arada, üçü bir arada olur biterdi. Asın, asın bu melunu, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Şehidin geride oğlu kızı var. Yanmış yürekleri dinmez sızı var. Bir bilsen, bir bilsen ulan kellende kimin gözü var. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin, şehidimin kanı yerde kalmasın. Şehitlikte açık görüş olmuyor. Feribotla bacı kardeş gelmiyor. Olanları, olanları aklım fikrim almıyor. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin, şehidimin kanı yerde kalmasın. Ağlayan, ağlayan, sızlayan analar gördüm. Düşündüm, taşındım, kararı verdim. İlmeği yağladım, urganı gerdim. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Şehit Hüseyin'in oğlu büyümüş. Mahkemede bir bak, yiğit neymiş? Biz, biz kararı verdik. Yok artık dönüş. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı yerde kalmasın. Yetim yavruların, yetim yavruların yükselen sesi. Hakim bey, savcı bey, dinleyin bizi. Kırılsın, kırılsın bu kalem, yazmasın yazı. Asın, asın bu katili, nefes almasın. Şehidimin kanı, şehidimin kanı yerde kalmasın.
Cümle şehitlerin, cümle şehitlerin adı sorulsun. Kıssadan hisse hesap görülsün. Fazla uzatmayın. Fazla uzatmayın, kalem kırılsın. Asın, asın bu katili. Nefes almasın. Şehidimin kanı, şehitlerin kanı yerde kalmasın. Yerde kalmasın. Yerde kalmasın.